Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar Among Us oynuyoruz. Among Us'un yeni güncellemesi. Arkadaşlar. Ee, yanımda Beril var.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Arkadaşlar şimdi başlatabiliriz çünkü on kişi orada artık. Lay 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 lay. Hadi başladı arkadaşlar. Burada e, bu kameraları başka yerlere taşıdık. Birbirimize bakmak yok çünkü. Kimin öldürdüğünü de söylemek yok arkadaşlar.
Oyunun sesini kıstık.
Evet arkadaşlar, biz bugün oynamıştık Beril'le. E, katil olmuştu ama oyunun seslerini açık unutmuştu. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar çok kasıyor.
Ya ama üf ya.
Ne oldu?
Sen hangi odayı seçtin? Ben ne?
Kitchen. Kitchen.
Ben de kitchen çıkmadı kitchen. Ben rastgele seçtim.
Ama sabotaj oldu.
Sabotaj ediyorsunuz.
Yo Beril. Çok hızlı koşuyoruz.
Ama hızlı koşmak da iyiymiş. Ay merdivenden çıkma şeyi gelmiş.
Evet.
Çok iyi.
Aynen.
Dur ben görev yapacağım.
Tuvaletimi yapıyorum ben tuvalette.
Error verdi ya. Şık şaka. Sen neredesin ki?
Ben bilmem neredeyim. Haritadan bak. Ben şeydeyim bak. E, Medical.
Oha çok iyi bir yer burası.
Medical mı?
Yok yok.
Tamam. Me
Ay sarılıdan korktum ama sarılıdan.
ha, e, Medical'a gel Beril.
Tamam dur bekle. Sen hangi renksin?
Medical siyah. Pembeyle dans ediyoruz.
Medical, medical.
Evet. Pembe katil değil, ona dans ediyoruz. Geldin mi?
Yok ben Engine Room'dayım.
Haritadan bakarak gelebilirsin.
Ben Engine Room'dayım.
Ne?
Ya hayır gelemedim ya. Siz nasıl kazandınız?
Adamlar oyundan çıkarak. Arkadaşlar böyle bazı kişiler var, oyundan çıkıyor. Buna çok gıcık oluyorum. Bu arada player speed'inizi düşürüyorum, haberiniz olsun. Çünkü oyun çok kasıyor. Tam beş yaptım, hadi yürüyün şimdi. Tamam tamam bir yaptım ya.
Jip lazım.
O da nasıl start yazıyor?
O herhalde giriş yapmış.
Arkadaşlar biz giriş yapmadık.
Evet. Arkadaşlar altı kişi oldu başladı.
Ya Yiğit hızlandır ya.
Bence böyle güzel. Bu kadar güzel.
Daha başlamadı bende.
Arkadaşlar bu sefer impostor olma şansım imkansız.
Niye?
Çünkü daha demin oldum.
Ama üf ya.
Ben ölürsem yeşil katil. Koy yeşil.
Ama haksızlık ya.
Ne oldu?
Yok bir şey.
Arkadaşlar Beril'i anlamadım gitti.
Yiğit ben gel tuvalete gel. Tuvalete duş alacağım ben.
Ben sana inanmıyorum.
Vallahi gel.
Arkadaşlar Beril'e inanıyor musunuz?
Katil değilim.
Bir yorumlara yazsanıza.
Katil değilim. Katil değilim vallahi billahi.
Dedim demene gerek yok ki, öldüm zaten.
Gel gel.
Öldüm öldüm.
Ha.
Ben kim olduğunu biliyorum ama söylemeyeceğim. Yalancı. Arkadaşlar böyle giriş yapanlar yazabiliyor sadece. Biz böyle yazabiliyoruz. Mesela ben yazdım şu an. Yanlış kişiye atıyorsunuz. No. Arkadaşlar
Git.
ben yeşile öldüm. Yeşile ölmüştüm. Arkadaşlar sizce bu kadar kişi yeter mi? Arkadaşlar bunlar herhalde yarım saatler gelecek.
Ya Yiğit hızlandır, ne olur hızlandır.
Tamam arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Gelince videoya başlayacağım. Arkadaşlar geldik şimdi. Biraz kişi geldi. Birbirimize bakmıyoruz belirli.
Ben de daha başlamadı ki.
Oyunun seslerini kıstık. Biliyorsunuzdur. Söyleyecek zaten. Ben Short'ta doğdum. Bakalım nerede görevlerim varmış. Ben ölürsem açık mavi katildir bu arada.
<laughs> Çok gıcık oldum ama ya.
Ben ölürsem biri açık mavi katil.
Kesin sen katilsin. Ben senden kaçacağım.
Öldüm öldüm.
Oha ne ara öldün? <laughs>
Katil yanımda doğdu.
Bak biri robot olmuş.
Sen onu çok mu istiyordun?
Evet.
Kazandık.
Oyundan çıktı katil. Arkadaşlar biz biraz kişilerin gelmesini bekleyelim. Evet arkadaşlar biraz kişi geldi, başlatıyoruz.
Beni görüyorsunuz.
Verin şu mor arkadaşlar. Panda kulaklı. Mor. Ayı kulaklı.
Mor ve ayı kulağı ben çok seviyorum.
Ben de eskiden öyle yapıyordum ama ev rengimi kahverengi yapıyordum.
O zaman tam bir ayı oluyorduk.
Evet. Ya bak bu sefer katil yanında doğmasın. Aa.
Üf ya ben niye hiç şey olamıyorum?
Ne?
Bir şey olamıyorum. Imposter olamıyorum.
Ben ölürsem pembe katil. Çünkü yanımdan geçti. Yanımdan geçip duruyor pembe.
Ya bazen pembeler öyle yapıyor. Yalnız Among Us'a yeni gelen güncelleme bayağı iyi.
Aynen.
Böyle karakterler aşağı atlıyor.
Arkadaşlar
Yiğit bir gelsene şu şey ne adı? Burada bir tane e, dönen bir pervane var ya, onu benim Gaprom var ya, oraya gelsene.
ben sana inanmıyorum.
Ya pembe dibimde geziyor. Ben pembeden kaçacağım.
Burada ne yapacağız arkadaşlar?
Hindi kup orada kaldı. <laughs> Za. Ben görevlerime bakacağım.
Aa, anladım ben.
Kitchen'ın orada bir görev varmış. Arkadaşlar siz de Among Us, Among Us'u yükleyin, beraber oynayalım. Bir, bir şey diyeceğim.
Ne diyeceğim? Hayır, katil söylemek yok.
Ama Allah belanı versin katil.
Öyle bizim videolarımızda öyle bir şey yok. Senin videonu atacağım. Atarım.
Allah cezanı vermesin katil.
Al.
Ben bulursam seni.
Beril senin videoda... Beril öyle bir şey yok bizim videolarda.
Allah cezanı vermesin.
Küfür yok.
O küfür değil ki zaten.
Küfür sayılır.
Yo.
Pembe ve beyazmış, ben bilmiyordum. Arkadaşlar üç kişi başlatalım mı?
Çok gıcık olmuşsun. Sen bula bula beni mi buldun pembe?
Ben hala aynı kostümüm. Yeşil oldum.
Arkadaşlar on kişi olduk, başlattım. Elastik adam.
Ay on iki şarjım kalmış tabletim.
Arkadaşlar beni şarja takıyor. Reklam.
Şarjım az. Ay bak bak yok.
Ve son maçı yapıp kapatalım bence. Çünkü video bitecek.
Kaç dakika oldu?
dokuz. on dakika oldu şimdi. E, Mine havlu seçtik arkadaşlar. Bu ne? Bir şey topluyorum ben. Havlu havlu bir şey topluyorum.
Gıcık oldum. Ben kitchen yapacağım. Kitchen'da doğdum. Kitchen'da bir tane şey yapma görevi vardı değil mi?
Ve havlu gibi bir şey topluyorum.
Git kitchen'da yemek yapma görevi vardı.
Yoktu. Shovers diye bir görev var. Evet arkadaşlar. Aa duş duş yapmam lazım.
Ben elektrik kablolarını birleştiriyorum.
O görev kolay.
Hani bayağı kolay.
Arkadaşlar bizi bir yere gösteriyor. Ben ölürsem siyah katil kesin. Lan kahverengi ölü buldum.
İyi sen ünitecisin, niye böyle kafanda şey var? Niye ka- kaybettik?
Bakın. Arkadaşlar e, biz o videoyu bitiriyoruz. Eğer sevdiyseniz abone olup like atın. Daha çok çekeriz. Bay bay arkadaşlar. Bay bay.
Bye bye.